Merhaba arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Salgın dolayısıyla bildiğiniz gibi maçlar iptal ve ertelenmişti. Ondan dolayı bizim çalışmalarımız da mecburiyetten ertelendi. Bildiğiniz gibi salgın bütün dünyada şu anda muhteşem bir şekilde ilerliyor. Bizim ülkemizde de aynı. İnşallah aramızda bu salgından etkilenenler olmamıştır. Evde kal Türkiye diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Daha önce bildiğiniz gibi en son Bankoların Bankosu versiyon 11 diye bir program paylaşmıştım. 2 ay olmuş. Ondan sonra geçen hafta bir kupon değil de maçlar paylaşmıştım. Bunların da sonuçlarını göreceğiz zaten biraz sonra. Bu Bankoların Bankosu'dan esinlenerek yeni bir program üzerinde çalışıyorum. Bir iki kıstas üzerinde gidiyoruz. Şimdi bu oranları neye göre seçeceğiz diye bir problemimiz var. Bazen bu yüzdeler de %90'ı geçse bile yine yatabiliyor. Ama %65-75 bile olsa gelebiliyor. Bunun için ekstradan bir detay daha koydum. Bunu biraz sonra göreceğiz şimdi. Ayrıca şöyle bir çalışmamız da var. Şuradaki takımların güçlerine göre bu futbolun babası dediğimiz programı birleştirip aralarında yeni bir algoritma kurup maç skoru, maç sonucu, ilk yarı maç sonucuna doğru ilerleyeceğiz yavaştan. Bununla da ilgili ufak tefek çalışmalarımız oldu. Onu hemen şurada göstereyim. Geçen hafta ben bir deneme yapmıştım şurada. Maçların olmadığı ve için ancak bu kadar şey bulabiliyoruz mesela. Sonuç şu. 1'den 1 demiş, 0'dan 0 gelmiş yatan maç. 2'den 2 demişiz ve bu da 0'dan 0 bitmiş, uzatmalarda 2 kazanmış. Ki Normal şeyler. Yatıranlar da zaten bildiğimiz as ligler değil yani. As liglerdekilerin hepsini gördüğünüz gibi getirmiş. Oranlar da yine 2.10, 2.30, 1.70 gibi oranlar. Bu şekilde yavaş yavaş ilerleyeceğiz ama maçlar olmadığı için test yapma olasılığımız azalıyor. Hemen geçen videoda, evet, şuradaki videoda paylaştığımız maçlarla ilgili bir ufak bahsedeceğim verdiğim kuponlarla. Bu akşam da yine program falan daha bitmediği için şu anda paylaşmadığım bir şey yok. Sadece ne yapacağız? Maç paylaşacağız şu andan itibaren belli bir süre. Her hafta paylaşmaya çalışacağım. Buradan takip edersiniz. Size uygun olanları seçerseniz bir miktar daha az da olsa kazanma şansınız olur. Şöyle hemen şey yapalım. Başlayalım. Mesela geçen hafta şöyle bir kupon vermiştim ben. Bunun haftası geçtiği için ekran görüntüsü almadığım için şimdi göremiyorum. Bu 3 maçın hepsi gelmişti. Oranlar düşük ama sonuçta garantiydi. Daha sonra programda göstereceğim oranlardan o hafta çıkan 3 maç vardı zaten. Daha sonra çifte şans vermiştim. Çifte şans bunların hepsi. Bunlar maçlardan bir tanesi yatırdı. Şimdi hangisi aklımda yine maç. Ya şu Nürnberg maçıydı ya da Köln maçıydı, bilmiyorum. Şu Nürnberg maçı olabilir. Bir tek yatıran bu olabilir. Ondan sonra 1.5 üst vardı. Burada da bir tane, evet, burada da bir tane maç yatırdı. Şu, yok, bu yatırmamış demek ki, başka bir maç yatırmış. Bu da normalde tam garanti demediğim fakat garanti olabilecekmiş maçlardı ve sonuçta bir tanesi yaptı gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu hafta sonu oynadığımız, kaydettiğimiz maçlar vardı mesela. Ve garanti dediğimiz maçlardı. Şu herhalde. Gördüğünüz gibi yine hepsi tıkır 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 geldi. İnşallah bu akşam vereceğim maçlarda aynı şekilde gelir. Şimdi program şöyle bir şey.
Futbolun babası, bunu daha ona oyalıyoruz. Program böyle bir şey. Yine aynı şekilde tek tek analiz yapabilirsiniz. Her şey aynı. Sadece bunu futbolun babasında da futbolun babası diyorum. Bankolon babasında da siz kendinizce ilk etapta uygulayabilirsiniz. Ben şimdi burada sizde OK veya no yazıyor orada. Burada ikinci bir şey yaptım. Ekleme yaptım. Bunların sonuçlarını da şu arşivde şöyle görebiliriz. Mesela şurada gördüğünüz gibi OK evet dediklerimde görüyor musunuz? Hepsi OK evet. Şu anda süzülmüş hali bu. Sadece bir maç yatırmış verilen sonuçlarda. Dinamo Minsk maçı. Burada ilk yarı 1.5 alt demişiz. 2-0 maç bitmiş. Maç sonu 1.5 üst demişiz. Evet, şurada bir tek bu yatmış. Diğerlerinin hepsi gelmiş. OK evet dediğimizlerde. Tabi bir de aynı şekilde okey hayır denen şeylerimiz var. Şurada gördüğünüz gibi o ikinci kez hayır dediğimizde epey gelmeyen var. Gelen de var, gelmeyen de var. Yani o zaman ne yapacağız? Okey evetten garanti yoldan böyle gideceğiz. Şimdi size hemen maçlara geçeceğiz. Şöyle diyelim, hemen kayıttan şuradan okey evet'i seçtiğimiz zaman bu haftanın maçları şu şekilde çıkıyor. Açık bir şekilde görüyorsunuz. Bunların ben iddia maçları, bunların hepsi iddiada görülen şeyleri yaptık. Yani şuradaki sonuçlardan da görebilirsiniz. Mesela bu maç sonu demiş. Maç sonu ortalaması, maç sonu toplamı 2.9 gibi bir ortalama varmış. Buradan mesela daha garantiye gidebilirsiniz. Ben Bankolon Bankası'ndan bahsediyorum sizin kendi kendinize yapabilmeniz açısından. Burada mesela ne dersiniz? Maç sonu dersiniz, işaretlersiniz. Maç sonu olacaklar gelir. Hepsi 1.5 üst ve yani demek ki 1.5 üst. Şuradaki rakamlar en üst. Yani 2.5'tan aşağısını almazsınız artık. Hatta ben garanti olsun diye mesela 3'ten yukarısını alıyorum mesela. Şimdi şu 3 tanesinin gelme olasılığı %99 bu şekilde. Anlatabiliyor muyum? Bankolon Bankası'nda da bu şekilde giderseniz büyük olasılıkla kaybetmezsiniz. Sonra ilk yarıya geçersiniz. İlk yarıda bir tane 0.5 üst var, diğerleri alt. Yani o zaman şu ilk yarı toplamı Ne kadar küçükse o kadar güzel olacak. Bu 1.3 demiş mesela. Dikkat ediyor musunuz? Hem ilk yarı 0.5 üst demiş ve toplamları 1.3. Yani bir gol olma olasılığı çok yüksek bu maçta. Şu maçta. Diğerlerinin de bir maç, iki maç olma olasılığı çok düşük. Çünkü toplamları 1 yok. Yani hepsi birden küçük gördüğünüz şekilde. Yani bu maçlar %90'ın üzerinde gelecek. Gördüğünüz şekilde. Hemen maçları vereyim ben size şurada. Şu çifte şans. Şurada gördüğünüz şekilde. Bundan yine seçim yapabilirsiniz. Bu yani şey üst alt üst kadar tabi şu anda denenme aşamasında bu. Az üst kadar şey değil. Oynarken seçim yaparken dikkatli seçiniz. Şu benim söylediğim yorumlarla çıkan bir şey, bakacağız yüzde kaç tutacak diye. Hani buna rağbet etmeyin. Bu sadece şey için denemeliktir. Onu bilesiniz. Sonra o tutmadı falan demenize gerek yok. Ben biliyorum ne olduğunu. Sonra mesela şuradan da şu maçları şu şekilde gördük. Bakalım kaçta kaç gelecek. İlk maç yarım saat 19'daymış. Ne zaman? Salı. Bu akşam. Salı 26 Mayıs Salı akşam 19'da ilk maç başlıyormuş. Salı, çarşamba, en son perşembe varmış gördüğünüz şekilde. Oran düşük. Yani 6.81 oran var. Oran düşük. Onu da söyleyeyim. Yani bunu yazacak yerine bir tane, iki tane normal maç sonu yazsanız da olur ama buradan artık yavaş yavaş oraya doğru ne yapacağız? Gideceğiz. Şu şekilde gördüğünüz şekilde ben artık şurayı şuna göre ve şuradaki sonuçlara göre yavaş yavaş maç sonucuna doğru gideceğiz. Burada bir sürü hesaplama var. Kriterler var. Maç sonucuna doğru en azından maç sonucunu bilme yönünde büyük bir adım atacağımı düşünüyorum. Biraz daha çalışırsak. Maç olmadığı için yeterince test yapılamıyor. Yani bak kaç günden beri çıkan şeyler bunlar yani. Okey, E çıkanlar, evet çıkanlar bunlar. Burada da bir tane yatan var. Bunlardan tabi böyle gidince sadece 1.5 alt ve üstüye değil, 2.5 alt ve üstüye de aynı şekilde gideceğiz.
Hep birlikte inşallah daha çok kazanmak amacıyla hepinize bol şanslar, sağlıklı günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayalım. Herkese teşekkür ediyorum.